Toplam dönüş sayısı örneğin. Toplam makine saati örneğin. Toplam maliyet bölü toplam dağıtım anahtarı şeklinde hesaplama yaptığımızda malzeme tedarikine ilişkin olmak üzere 4 TL bölü parça. 4 TL bölü parça değerli arkadaşlar yükleme oranı hesaplıyoruz. Bakın burada şurada gördüklerimizin hepsi Türk lirasını ifade ediyor. Hepsi Türk lirasını ifade ediyor. Fakat birisinde parçaya göre, ötekinde dönüşe göre, diğerinde makine saatine göre, bir başkasında yine parçaya göre ve sevkiyat sayısına göre dağıtım yapıyoruz. Bu dağıtım anahtarlarını geçen derste öğrenmiştiniz. Fakat dağıtım anahtarları aynı maliyet için birden fazla dağıtım anahtarı olabilir. Önemli olan en doğru dağıtım anahtarını seçmektir. Bunu <laughs> esprili şekilde şöyle bir fıkrayla açıklayabiliriz. Adamın bir tanesi lokantaya gitmiş. Et lokantasına gitmiş. Bana demiş bir porsiyon tavşan eti getirin demiş. Bir porsiyon et gelmiş. Bakmış çok sert. Garsonu çağırmış, itiraz etmiş. Bu demiş çok sert demiş. Tavşan eti falan değil demiş. Yok efendim demiş, tavşan eti. Hayır demiş, çok sert bu demiş. Bu olsa olsa at eti olabilir demiş. Tavşan eti istemiştim. Tavşan eti getirin demiş. Hayır efendim demiş. Biraz at eti olabilir ama demiş. Tavşan eti aslında demiş. Yok kardeşim tamamı demiş çok sert ve çok kötü. Bunu götür demiş. Beyefendi demiş biz at eti karıştırıyoruz ama demiş %50 %50 demiş. Yani tümünü at eti diyemezsiniz demiş. Nasıl karıştırıyorsunuz demiş. Tamamı at eti bunu demiş. Beyefendi demiş. Biz demiş bir tavşana bir at karıştırıyoruz demiş. Dikkat ederseniz burada garsonun anahtarı canlı sayısı. Bir başka ifadeyle hayvan sayısı. Birebir adetlerini %50 %50 ifade ediyor. Fakat müşterinin oranı burada miktar. 100 kiloluk atın etiyle 1 kiloluk tavşan etini karıştırdığınız zaman tam bir oran olmuyor. Burada da birden fazla anahtar söz konusu olabilir. Asıl önemli olan doğru anahtarı tespit edebilmek. Fıkrada olduğu gibi doğru anahtarı tespit edebilmek. Doğru anahtarlar seçilmiş. Şimdi <clears throat> bu anahtarlara istinaden değerli arkadaşlar biz bu dönemde 808 ve 809 nolu siparişler üretmişiz. Bu dönemde 808, 809 nolu sipariş üretmişiz. Bu siparişlere ham madde ve işçilikleri doğrudan yüklemişiz. Ham madde ve işçilikleri doğrudan yüklemişiz. Yükleyeceğiz. Biraz sonra <clears throat> bunları doğrudan yükleyeceğiz. Şurada da değerli arkadaşlar her bir faaliyet için ne kadar hangi sipariş ne kadar faaliyet tüketti onların miktarlarını görüyoruz. Örneğin sipariş başına 525 parçadan oluşuyormuş 808 nolu sipariş, 2100 parçadan oluşuyormuş 809 nolu sipariş. Dolayısıyla bu anahtarlarla biraz önce size verdiğim yükleme oranlarını ilişkilendirerek 808 ve 809'un maliyetlerini faaliyete dayalı maliyetleme esasına göre hesaplayacağız. Faaliyete dayalı maliyetleme esasına göre hesaplamadan önce klasik sisteme göre bir hesaplayalım. Ne çıkıyorsa faaliyete dayalı maliyetleme sistemiyle hesapladığımız birim maliyetleri karşılaştıralım. Hangisi daha doğru bir karar verelim. Geleneksel yönteme göre hesapladığımızda 808 nolu maliyet, 809 nolu siparişin maliyeti ham madde ve işçiliği doğrudan yükleyerek 7100 lira çıkıyor. 809'un maliyeti ise 6160 lira olarak hesaplanıyor. 95.000 doğrudan, 8.000 doğrudan yüklendi. Şimdi genel üretim maliyetlerini yükleyeceğiz. Genel üretim maliyetlerini yüklemek için 30 liralık direkt işçilik saatiyle 1300 liralık 1300 TL bölü direkt işçilik saati yükleme oranını çarpıyoruz. 39.000 lira olarak 808'in genel üretim maliyetini buluyoruz. Tek oranla buluyoruz. Geleneksel yaklaşımda tek oranla buluyoruz değerli arkadaşlar. Toplam maliyeti hesapladığımızda 142 bin liralık toplam maliyeti görüyoruz. 20 birimmiş, 7100 lira olarak birim maliyetini hesaplıyorum. Şimdi size bir soru. Faaliyete dayalı maliyetleme yöntemine göre hesaplama yapmadan önce 7100 liraya ürettiğimiz bir malı 8000 liraya satar mıyız? Veya 8000 liraya satarsak kar eder miyiz?
Evet.
Ederiz. 9000 liraya satarsak kar edebilir miyiz?
Ederiz.
Evet. Ederiz. Gayet de mantıklı. İyi de bir kar bırakır 9000 liraya satarsak. Hatta 10.000 liraya satarsak çok da güzel bir kar ederiz. 808'in maliyeti 6100 olarak oluştu. Şimdi geleneksel maliyetlemenin yanında bir de faaliyete dayalı maliyetlemeye göre iki siparişin maliyetini bir kere daha hesaplayalım. Yeniden hesaplayalım. Farklı bir yöntemle. Şöyle ki 808, 809 biraz önce olduğu gibi ham madde ve işçiliği doğrudan yüklüyoruz. 95.000, 8.000 geleneksel yönteme göre de aynı şeyi yapmıştık. Bunlar doğrudan maliyet olarak geliyor. Malzeme tedarikten 2100 lira alıyor. Tornalamadan 50.000 lira alıyor. Öğütmeden 44.000 lira alıyor. Bilemeden 4.725 liralık maliyet alıyor. Sevkiyattan 1.625 alıyor. 808'in değerli arkadaşlar 808'in genel üretim maliyeti 102.450 lira. Faaliyet dayalı maliyetlemeye göre 102.450 lira. Biraz önce geleneksel maliyete göre hesapladığımızda hatırlarsanız 39.000 lira olarak bulmuştuk. 39.000 liraydı. Faaliyet dayalı maliyetlemeye göre 102.450 lira hesapladık.
Bir artış var. Toplam maliyet ise 205.450 lira değerli arkadaşlar. 20 birime böldüğümüzde 10.272,5 lira, 10.272,5 lira 808 nolu siparişin bir adedinin maliyeti hesaplanmış oluyor. Biraz önce 7100 liralık birim maliyeti hesaplamıştık. 7100 liraya ürettiğimiz bir malı ben size sormuştum, 8000 liraya satar mısınız diye sormuştum. Satarız demiştiniz. 9'a çok daha rahat satabiliriz. 10.000'de çok kar ediyoruz diye düşünebiliriz. Ama faaliyete dayalı maliyetlemede 10.272,5 liralık birim maliyeti görüyoruz. Demek ki biz doğru hesapladığımızı düşünerek, maliyeti doğru hesapladığımızı düşünerek 7100 liraya ürettiğimiz bir malı 8000, 9000 liraya satarken aslında normal koşullarda 808 nolu siparişten devamlı zarar ediyormuşuz. Daha doğru bir maliyet hesapladığımızda artık 808'i 10.272,5 liranın üzerinde bir fiyata satmamız gerekir ki bu üretimden işletmemiz kar elde edebilsin. 808'de böylesine bir tablo ortaya çıkarken 809'da da tam tersi bir tablo ortaya çıkıyor. 809'da değerli arkadaşlar 600 bin ve 112 bin liralık ham madde ve işçilik maliyetlerini doğrudan yüklemiştik. Genel üretim maliyetlerini ise 400 liralık direkt işçilik ile 1300 liralık yükleme oranını çarparak 520 bin lira olarak hesaplamıştık. Bunları topladığımızda 1 milyon 232 bin liraya mal oluyor 808. 200 birime böldüğümüzde 6160 liraya mal ediyoruz. Geleneksel yönteme göre 6160 liraya mal ediyoruz ve <clears throat> bunun üzerinde bir fiyata satmaya çalışıyoruz. Ama 6160 liraya mal ettiğimiz bu siparişi değerli arkadaşlar biz normal koşullarda faaliyete dayalı maliyetlemeye göre hesapladığımızda, 5862 liraya mal ediyoruz. Yani geleneksel yönteme göre hesapladığımızdan daha düşük değerde bir maliyete üretebiliyoruz. Dolayısıyla onu daha ucuz fiyata da satabiliriz. Geleneksel yönteme göre hesapladığımız 6160 liralık maliyetle bir karlılık hesaplarsak belki bu malı satmakta piyasada zorlanabiliriz.
Faaliyete dayalı maliyetlemenin <clears throat> bir yararı maliyetleri daha küçük birimlere, genel üretim giderlerini özellikle daha küçük birimlere bölerek her çeşitli faaliyet alanları oluşturmak, bu faaliyet alanlarıyla ilişkili olmak üzere her faaliyeti alanının dağıtım anahtarlarını birbirlerinden farklı şekilde belirlemek, en doğru, mantıklı, uygulanabilir anahtarlar belirlemek. Bu anahtarları belirledikten sonra her faaliyetin maliyetini birbirinden ayrı siparişlere veya o dönemde üretilen mallara dağıtmaya çalışmak. Böyle yapıldığında faaliyet dayalı maliyetleme daha doğru bir sonuç veriyor. Fakat faaliyet dayalı maliyetlemenin <clears throat> uygulamasında asıl sorun buradaki faaliyetleri belirlemek. Faaliyetleri doğru belirlemek. Faaliyetleri bir işletmede bazı faaliyetler belirlenebilir, bir başka işletmede başka faaliyetler söz konusu olabilir. Bir işletmedeki faaliyetler tümüyle bir başka işletmede de geçerli olmayabilir. Bunun üzerinde <clears throat> çok ciddi çalışma yapmak gerekir sistem kurma adına. Bu faaliyetleri belirledikten sonra bir de asıl önemli olan her faaliyet için maliyetleri birbirinden ayırt ederek her faaliyetin maliyetini doğru bir şekilde belirlemiş olmak gerekir. Eğer bunda bir zorluk yaşıyorsak, bu zorluk ki faaliyet dayalı maliyetlemede sistem kurmanın zorlukları söz konusudur. Bu zorluk aşılması gereken bir şeydir ve bir faaliyetin maliyeti diğer bir faaliyetin maliyetine karışmaması gerekir. Bir de dağıtım anahtarları doğru tespit edilmelidir. Bu birim maliyetler dikkate alındığında biraz önce hesapladığımız geleneksel klasik sisteme göre maliyetle karşılaştırdığımızda bakınız 7100 liraydı. 10.272,5 liralık maliyet ortaya çıktı. 3172,5 lira daha fazla aslında üretiyormuşuz. Maliyeti daha yüksekmiş 808'in. %44,68 maliyeti daha yüksekmiş 808'in. Bizim hesapladığımızdan daha yüksek bir maliyete sahipmiş. %44,68. Yanlış maliyetleme yapıyormuşuz. Buna literatürde maliyet kayması adı verilir. Yani bir siparişin maliyeti bir başka siparişin maliyetine kayıyormuş veya bir malın maliyeti yanlış hesapladığımız için bir başka malın maliyetine kayıyormuş. Doğru maliyetleme yapamadığımız için de doğru fiyatlama yapamama gibi bir problemle karşı karşıyayız. Dolayısıyla doğru rekabet edememe noktasında piyasada sıkıntıya düşme ihtimalimiz söz konusu. 809'un maliyetine baktığımız zaman 6160 lira hesaplamıştık. Aslında 5842 liraya mal ediyormuşuz. %5,15 daha düşüğe mal ederken biz bunun maliyetini olduğundan yüksek hesaplıyormuşuz. Bu da bizim karar vermede, maliyet muhasebesine dayalı karar vermede bizi sıkıntıya düşürecektir.
Faaliyete dayalı maliyetlemenin daha doğru maliyet hesaplama gibi bir avantajı var. Bunu kullanarak işletmeler daha doğru maliyet hesaplayabilirler. Bugünkü dersimizde genel üretim giderlerinin ikinci dağıtımına ilişkin açıklamalarda bulunduk. Genel üretim giderlerinin <clears throat> dağıtımına ilişkin olmak üzere üç yöntemden söz ettim size. Bu üç yöntemden birincisi doğrudan dağıtım yöntemi veya direkt dağıtım yöntemiydi. Doğrudan dağıtım yöntemi veya direkt dağıtım yönteminde yardımcı hizmet gider yerlerindeki giderleri diğer yardımcı hizmet gider yerlerini dikkate almadan doğrudan esas üretim maliyet gider yerlerine dağıtmıştık. Burada esas aldığımız dağıtım anahtarlarını kullanırken sadece esas üretim gider yerlerinin dağıtım anahtarlarını veri alarak yardımcı hizmet üretim merkezlerindeki giderleri esas üretim maliyet merkezlerine dağıtmıştık. <clears throat> İkinci dağıtımda doğrudan dağıtım yöntemi en kolay uygulanabilen yöntemdir. Elle bir hesap makinesiyle veya kalemle uygulanabilen bir yöntemdir. Piyasada çok fazla kullanılır. Çünkü kolay uygulanabilir ve tabii ona göre de doğru sonuç verir. Kademeli dağıtım yöntemi ikinci dağıtım yöntemimizdi. İkinci dağıtım yöntemi olarak bunu anlatırken tek yönlü bir dağıtım yöntemi olduğunu söylemiştim. Bir hizmet merkezinden dağıtmaya başlıyoruz. Sırasıyla ikinci, üçüncü, dördüncü kaç tane hizmet merkezi varsa bu hizmet merkezlerinin maliyetlerini sırasıyla teker teker esas üretim merkezlerine dağıtıyoruz. Bu yöntemin uygulamasında asıl sorun, önemli baş edilmesi gereken sorun hizmet üretim merkezlerinin sıraya konulmasıdır. Hizmet üretim merkezlerinin sıraya konulması, doğru sıraya konulması sonuçları etkiler. O nedenle sıralamanın doğru yapılması gerekir. Yansıda biraz önce göstermiştim. Yansıda kademeli dağıtım yönteminin kurallarını uygulayarak sıralamanın doğru yapılması mümkün. Birçok kural var. Kurallardan bir tanesi, örneğin en fazla gider yerine, hizmet gider yerine hizmet veren yardımcı hizmet merkezini birinci sıraya alırız. Birinci kural bu. Peki eşit sayıda vermişse, örneğin bir yardımcı hizmet merkezi diğer hizmet merkezlerine <clears throat> 5 hizmet, hepsi beşer tane hizmet merkezine hizmet vermişse bunu hangisini birinci sıraya alacağız veya hangisini öne alacağız, nasıl karar vereceğiz? Yardımcı hizmet merkezlerine daha yüksek oranda hizmet veren yardımcı hizmet merkezine öncelik verilir. İkinci kuralımız da bu.
Bu şekilde sıralama yaptığımız zaman daha doğru sonuç alabiliyoruz. Bu sıralamayı yaptıktan sonra dağıtımı gerçekleştirirken bir hizmet merkezi, yardımcı hizmet merkezi kendisine hizmet verse bile bunu ihmal ediyoruz. Yani biraz önce dağıtımı gerçekleştirirken, yemekhane giderlerinin dağıtımını gerçekleştirirken yemekhanede çalışanlar kendi ürettikleri yemekten yemeyecekler mi? Yerler. Ama 3 tane 5 tane yemekhane görevlisi kendi ürettikleri yemekten tüketseler bile, yemekhanenin ürettiği hizmetten yararlansalar bile bu hizmeti yok sayıyoruz. Bu da kademeli dağıtım yönteminin kuralı. Bir başka kural da herhangi bir hizmet gider yerinin giderini dağıttıktan sonra artık o hizmet gider yerine bir daha hizmet payı, maliyet payı vermiyoruz. Bir gider yerinin giderini dağıttıktan sonra bir başka gider yerinin giderini dağıtırken dağıtımı yapılmış olan yardımcı hizmet gider yerine artık maliyet payı vermiyoruz. O <clears throat> dağıtımı daha önce yapılmış olan hizmet gider yeri dağıtımı yapılmakta olan hizmet gider yerinden hizmet alsa bile geriye dönük olarak maliyet payı vermiyoruz. Bu da bir başka kural. Bu kuralları uyguladığımız zaman kademeli dağıtım yöntemini doğru uygulamış oluyoruz. Ama kademeli dağıtım yönteminde <clears throat> hizmet merkezlerinin sıralaması çok önemli. Yeri değişmemesi gerekiyor. Yeri değiştiği zaman aynı döneme ilişkin verileri yerini değiştirerek tekrar dağıtmaya çalışırsak esas üretim gider yerlerinin aldığı paylar değişir. Dolayısıyla daha doğruyu hesaplayabilmek için sıralamayı doğru yapmak gerekir. Üçüncü hizmet merkezi ise değerli arkadaşlar matematiksel dağıtım yöntemiydi. Matematiksel dağıtım yöntemi en doğru sonucu veren dağıtım yöntemiydi ve hizmet üretim merkezlerinin birbirlerine verdikleri hizmetleri dikkate alıyordu. Bu yönüyle en doğru sonucu veren, en doğru dağıtım yapan yöntemdi. Ancak matematiksel dağıtım yöntemi en doğru sonucu vermenin yanında uygulama zorluğu söz konusuydu. Çünkü matematiksel eşitlikler oluşturmamız gerekiyordu, formüller oluşturmamız gerekiyordu. Bu formülleri oluştururken kaç tane hizmet dağıtımı, maliyetleri dağıtılacak hizmet gider yeri varsa o kadar adet eşitlik, o kadar adet formül oluşturmamız gerekiyordu ve bu formüllerin o kadar adet bilinmeyeni olması gerekiyordu. Bu yönüyle bilinmeyen sayısı çok fazla olduğu için, çok fazla olduğunda bilgisayar programıyla çözüm yapmak gerekirdi ve Muhasebe paket programlarına buna ilişkin yazılımlar eklenmesi gerekiyordu. Bu yönüyle güçlü olan bir yöntemdi ama ben uygulamacılara mümkün olduğu kadar matematiksel dağıtım yöntemini tavsiye etmeye çalışıyorum. En doğru sonucu veren odur çünkü. Faaliyete dayalı maliyetlemede uygulaması güç ama daha doğru bir sonuç verdiği için eğer işletmeler uygulayabiliyorsa, imkanları varsa, altyapısı müsaitse faaliyete dayalı maliyetleme yöntemini rahatlıkla kullanabilirler. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Çalışmalarınızda başarılar dilerim değerli arkadaşlar.